Merhaba, ben Doktor Murat Bilgin, Ege Üniversitesi Tıp Fakültesinden 1993'te mezun oldum. 1999'da yine Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Üroloji Anabiliminde ihtisasımı tamamlayıp üroloji uzmanı oldum. Halen Su Hastanesi'nde üroloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Burada yaptığımız işlemler üroloji olarak böbrek taşları, endoskopik açık kapalı, prostat cerrahisi, endoskopik veya açık, çocuk ürolojisi, kadın ürolojisi ve diğer genel ürolojik hastalıklara bakıyoruz. En çok bizi ilgilendiren hasta grubu daha çok tabii erkek hastalar. Kontrolleri de yılda bir olmasını tavsiye ediyoruz. Ama belirli yaştan sonra bütün hastalarımızın kadın erkek fark etmez en az yılda bir kontrolleri, üroloji kontrollerini yaptırmasında fayda var. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşçakalın.